Merhaba arkadaşlar. Bugün okulumuzun yeni taze mezunlarından Orhan'la beraberiz.
Merhabalar.
Öncelikle Orhan biraz kendinden bahsedecek. Sonra da biz sorularımızla Orhan'ı biraz sıkıştıracağız. <laughs>
Tabii ben Orhan Demirci, e, AGÜ'den yeni mezun oldum. Elektrik Elektronik bölümünden. E, şu anda M A M Hightech şirketinde işe başlıyorum. E, bu kadar Kayseriliyim.
Teşekkür ederiz. Ee, öncelikle tipik bir soruyla başlayalım o zaman. Elektrik elektronik mühendisliği nedir ve ne iş yapar?
Tabii e, zaten adından da anlaşılacağı gibi elektrik elektronik yani. Hani elektriğin girdiği her yerden e, iş teklifi alabilir, çalışabilir. Nanoteknolojiden, e, Power Electronics'ten, e, gömülü sistemlerden A I'ya kadar e, yazılıma her alanda çalışabilirler. E, öyle <laughs> diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Peki tercih döneminde seni elektrik elektroniğe iten neydi? Neden bu bölümü seçtin?
E, ben de şöyle bir durum oldu. Ben e, fiziği ve matematiği çok seviyordum lisede. E, o yüzden zaten fizik ya da e, hani mühendislik alanlarına ilgim oldu. E, makine, elektrik, elektronik ve bilgisayar bölümü aralarında kaldım. E, fiziği eledik tabii e, iş imkanlarından <laughs> dolayı.
Türkiye koşullarında.
Evet. E, ondan sonra makine de bana çok göre yani bana çok hitap etmediğini fark ettim. E, yani elektrik ve bilgisayarı yazdım zaten AGÜ'de. E, elektrik geldi. E, çok da memnunum. İyi ki elektrik gelmiş. E, yani iki alanda da çalışabildiğim için bana çok esneklik katıyor, kattığını düşünüyorum.
O zaman cevabın sonundan devam edelim. Neden AGÜ'yü tercih ettin ve kaç binle girdin AGÜ'ye?
Tabii. Ee, Ben on altı binde girmiştim ee, elektrik elektronik bölümüne. Neden AGÜ? Ee, imkanlarından dolayı diyebilirim. Ee, hani bilgisayar olsun, yurt dışı imkanı olsun, bursu olsun, yurt imkanı olsun. Ee, ve hoca kadrosu özellikle e, çok e, güzel ve hoştu. E, hala güzel hoca kadrosu. E, o imkanları çok e, ilgimi çekmişti. E, o yüzden geldim diyebilirim.
O zaman AGÜ'de iyi kötü aslında beş yılın geçti ve mezun oldun.
Evet.
Ee, peki AGÜ'nün artıları eksileri neydi? Bu beş yıl senin için nasıl geçti?
Ee, şöyle eksilerinden başlayayım. Ee, Kayseri'de olması <laughs> bence önemli bir eksiydi. Ee, hem e, network açısından diyebilirim hem de sosyal hayat açısından. Ee, artıları e, zaten saydığım gibi çok fazla. Ee, imkan olarak AGÜ çok güzel e, fırsatlar sunuyor.
Özellikle e, hocaların networklerini kullanabiliyoruz. E, hocalar sağ olsun e, bizi hani gördüğü zaman e, beğenirse bize güzel kapılar açabiliyorlar. E, öyle.
Ben aslında şeyi merak ediyorum. Hani ben mesela bir sınıfı online olarak bitirdim. İlk sınıfımı.
Hı hı.
Ve hani üst dönemlerden benim gördüğüm hani aslında vaktimiz olmuyor. Sosyal yaşantıdan gidiyorum.
Hı hı.
Hani çıkıp böyle gezme imkanın oldu mu veya çıkıp şuraya gidelim vaktimiz var dediğin oldu mu hiç?
Ee, şöyle ya bu tamamen tabii kişinin kendisine kalmış bir şey. Ee, ama akademik olarak yani ve e, iş e, hani e, mesleki açıdan bakarsak e, ya çok fazla da zamanın kalmıyor aslında. Hani e, hani kendini çok geliştirmek istiyorsan hani sürekli projeye girersin. Yeni e, bir şeylerle uğraşırsın, projeler olur. E, ya da dersleri e, daha güzel anlamaya bakarsın teorik eğitim olarak. olarak. E, ama onların dışında tabii ki de zaman kalıyor. E, ya bu tamamen yani kişinin bence programlamasıyla yani kendi zamanını ayarlamasıyla alakalı. Ben zaman ayırabiliyordum. Ee, ama çok da zaman ayrılmıyor hani maalesef. Ee, bölümde zaten zor <laughs> biliyorsunuz.
Peki son bir buçuk yılı herkes gibi sen de online geçirdin.
Hı hı.
Online'la e, yüz yüze arasındaki fark neydi? Ne zorluklar yaşadın bu süreçte?
Ee, şöyle bir sıkıntı vardı. Ya hocalarla iletişimin ciddi derecede kopuyor. Hani bir kere yüz yüze görüşmüyorsun. Hani e, kamerayı açsam bile e, örtüşmüyor hani bazı şeyler. Yani mesela interrupting olayı var. E, hani sen söze başladığın zaman ya başlayacağın zaman e, hissede, hissettirirsin ama e, orada hissettiremiyorsun. Hani sözler bölünüyor. Hani kendini ifade edemiyorsun. Anlamadığın bir yeri hoca göremiyor. Hani derste olsa hani bakıyor anlamamışlar diyor tekrar anlatıyor. İşte online muhabbette o çok olmuyor maalesef. Ee, onun dışında e, yine e, projeler açısından sıkıntı. Hani öz- özellikle uygulamalı derslerde, e, laboratuvar dersleri. E, onlar çok sıkıntılı geçti. Yani e, duyduklarım kadarıyla. Çünkü ben buraya gelmiştim e, bitirme projemden dolayı. E, yine e, burada çalışma imkanı olmuştu ama e, alt dönemler için özellikle üçüncü, ikinci ve birinci sınıflar onlar için çok daha problemliydi diye düşünüyorum.
Hmm.
Bu konuda yaralı biri olarak <laughs> gerçekten hani proje yaptık ama evde yaptık biz de. Ve gerçekten zor bir süreçti. O yüzden uygulamalı olan bölümler cidden fazla zorluk çekti.
Hı hı.
Ee, peki okulumuzun öğrenim dili yüzde yüz İngilizce.
Hı hı.
Bu İngilizce öğrenim daha mı zorlaştırdı senin için ya da sana göre hani gördüğün faydaları nelerdi?
Hı hı. Ya tabii ki hani kendini ifade etmede belli bir yerde zorlayabilir. Ee, bu çok normaldir. Ee, ki bu e, ben İngilizce gereklilik olarak görüyorum. Hani bizim bunu zaten almamız gerekiyordu. Yani hem bölümsel olarak hem e, yaşantısal olarak e, İngilizce e, global bir dil. Hani bunu e, herkesin öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle ya, akademik açıdan e, ya da mesleki açıdan ya çok daha farklı imkanlar sunuyor. Yani bir internetten makale okumayı deneyin. İngilizce hepsi. E, hani Türkçe makaleler çok kısıtlı ve e, yetersiz. E, o yüzden İngilizce yani e, ben bunu bir e, im- imkan olarak görüyorum. E, yani iyi ki İngilizce olarak eğitim almışım diyebilirim.
Hı hı. Peki Erasmus yaptın mı ya da yurt dışına çıktın mı? Nasıl geçti o süreç?
E, Erasmus yapmadım.
<laughs>
<laughs> Yapmak isterdim Ee, ama bir takım sebeplerden dolayı hep ertelendi, e, giremedim ya da e, kazanamadım. O tarz e, olaylar oldu. Gitmek isterdim. E, yurt dışına gittim. E, Amerika'ya gitmiştim. E, AGÜ sağ olsun bir ay yollamıştı bizi. E, güzel bir imkandı. Yani gerçekten farklı kültür tanımak e, e, insana e, güzel geliyor. Hani bakış açısı kazandırıyor dediğin gibi.
Bakış açısı katıyor.
Ee, öyle.
Peki sence üniversite okuyoruz evet ama üniversite okumak bir insanı iş sahibi yapar mı? Hani mezun oluyorum, diplomamı alıyorum, kesin işe girerim mantığı var mı?
Hı hı. E, kesinlikle yapmaz. Hani e, ben diplomanın o kadar önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani şöyle önemli. E, hani mesleki açıdan e, adamlar yazıyor. Yani elektrik elektronik mühendisi aranır. Yani gerekliliklerin açısından diplomayı da koyuyor. Ama ya bu diploma işin sadece bir parçası. Hani senin e, kendini geliştirmenle pek bir alakası yok. Hani e, yine e, teorik açıdan çok önemli. Hani onu söyleyebilirim. E, üniversite eğitimi. Ee, ama bu sadece işin bir fazı. Ee, hani ne mezunlar var, ne okullardan çıkıyorlar ama e, görüyoruz <laughs> yani maalesef.
Aynen. Yani şöyle de bir şey var hani AGÜ'nün bana göre aslında en önemli kısımlarından biri bizim soft skill geliştirmemize yardımcı oluyor.
Hı hı.
Senin hani soft skill açısından sence AGÜ sana ne kattı?
Ee, şöyle e, soft skill açısından hani şunu diyebilirim.
Bilgiye nasıl erişebileceğimi buradan öğrendim. Ee, hani hem akademik makale araştırması olsun, hem projeye nasıl bir giriş yapacağız, e, onlar olsun. E, hocaların destekleriyle e, kendime çok şey kattım. E, ama yani e, kişisel öğrenimim daha çok oldu. Hani bu da e, temeli buradan almamdan kaynaklı biraz. E, sonrasında üzerine hep kendim katmıştım. E, benim için soft skill olarak öyle bir gelişme oldu.
Evet, teşekkür ederim. O zaman son soru olarak e, okulumuzun elektrik bölümünün <laughs> klasik sorusunu soralım.
Tabii.
Edison mu Tesla mı? <laughs>
Tesla. Ee, Edison yani bilim adamından ziyade daha çok bir iş adamı gibi.
Hı hı.
Tesla çok daha yenilikçi ve açık fikirli ve zeki bir insan.
Peki yeni soru da biz ekleyelim o zaman. Ee, Google mu Facebook mu?
Mom High Tech. <laughs>
<laughs> Tamamdır. O zaman Google mu?
Ee, Google. Google.
O zaman okey. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer fazladan merak ettiğiniz bir şey olursa Orhan'ın da Instagram hesabını aşağı koyarız. Ona da <laughs> ona da sorularınızı iletebilirsiniz.
Orhan Demirci Official Adre. <laughs>
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ee, bu videomuz bu kadardı. Özellikle sormak istediğiniz bir şey olursa Ömer'in de zaten Instagram hesabını aşağı koyarız.
Evet.
Bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya. Çok yazık. Ben çok ben hiçbir şey demeyeceğim daha fazla.
Orhan Demirci Official Adre.
Orhan Demirci.
<laughs>
Orayı bir daha alalım. <laughs> Ömer nereden çıktı?